Merhaba arkadaşlar, ben bu yaz bir deney yaptım. Her sabah kahvemi içerken bir 15-20 dakika yapay zekaya en böyle imrendiğim, başarılı bulduğum farklı alanlardaki kreatif insanların, girişimcilerin, sanatçıların filan kariyerinden dersler çıkartmasını istedim. Yapay zekaya dedim ki bana 20 tane ders çıkart. Ve bu imrendiğim insanlar olsun. Mesela en sevdiğim yönetmenler, en sevdiğim girişimciler, liderler, en sevdiğim yazarlar, en sevdiğim aktörler, aktrisler, en sevdiğim müzisyenler filan gibi böyle bayağı bir alanda televizyoncular falan da var. Böyle gerçekten çok imrendiğim ve merak ettiğim kişilerden bir liste toparladım arkadaşlar. Her sabah da bunları yapay zekaya sordum. Her gün bir iki isim bu şekilde. Hem kendim öğrendim, çok eğlenceli geldi bana. Kendi öğrendiklerimi de hemen Medium'da bastım. Bu şekilde arkadaşlar 122 kişiye analiz ettim ve 122 kişi ile ilgili makale yazdım. Bütün bu makalelerin yer aldığı liste olan makaleyi de aşağıya bırakıyorum. 122 kişi burada böyle gerçekten benim hayatımda özel yer edinmiş olan, hakikaten ufkumu açan, benim cidden perspektifimi inanılmaz genişletmiş olan, hayal gücümü inanılmaz genişletmiş olan, gerçekten imrendiğim bir pek çoğu ya da dünyada çığır açmış insanlar pek çoğu. Ve benim hakikaten çok merak ettiğim, kariyerlerini, başarı sırlarını merak ettiğim insanlar. Selebritiler falan da var içinde bayağı. Bu listeyi de aşağıdaki makalede göreceksiniz arkadaşlar. Her birine tıkladığınız zaman da yapay zekadan öğrendiğim 20'şer tane dersi bulacaksınız. Dolayısıyla aslında bu kendi içinde bir kitap oldu diyebiliriz. Yani bunu bir dijital kitap olarak kabul ederseniz, mesela atıyorum Medium'a üye olursanız bütün o 122 tane makaleyi ücretsiz okuyabiliyorsunuz mesela. Yani ben bunu mesela e-kitaba da dönüştürebilirim belki üşenmezsem. Yani bir e-kitap olarak Gumroad'dan veya dijital platformlardan yayınlayabilirim yani e-kitap olarak. 122 ayrı kişiden başarı sırları diye. Bence çok zevkli, eğlenceli bu tarz deneyler yapmak. Hiç kimse okumasa bile bunu ben kendim eğlendim mi? Çok eğlendim. Kendim öğrendim mi? Ufkum genişledi mi? Çok genişledi. Çok hoşuma gitti. Bana mutluluk veriyor mu bunları okumak? Evet. Bunları dünya ile paylaşmak beni mutlu ediyor mu? Ediyor. O zaman bu makaleler atıyorum ne kadar kazanmış, kaç kişi okumuş hiç umurumda değil yani. Ben bu süreçten çünkü çok zevk aldım. Ben zaten yazdığım şeyleri, ürettiğim şeyleri kendi ilgi alanıma göre yapıyorum arkadaşlar. Benim ilgimi çektiyse, ben öğrendiysem, benim hoşuma gittiyse tamam, o litmus testini geçmiş demektir. Dolayısıyla bu 122 insan da benim hayatımda yepyeni pencereler açtı.
O açıdan da bu başarı sırlarını öğrenmek isterseniz arkadaşlar bu 122 tane yazıda tıklayarak okuyabilirsiniz. Teşekkürler. <coughs> Hoşçakalın.